Gitti işte. Sanki böyle buram acıyor gibi ha. Buram sanki buram çok acıyor gibi oldu şimdi. Bu acı geçiyor mu? Ne güzel gözleri vardı ama, değil mi? Kocaman gözleri vardı.
Sabahın 5.30'u, kendimi mesafelere odakladım. Uykular haram orada morarıyorken dudakların. Ve neydi kollarımda başka birine göz atmanı gerektiren? Ne acı, hiç bitmiyor tuzakların. Uykusuzluk benim, bilmek istiyorsan buyur. Bir vakit değişmedim, göremesen.